Hatice hoş geldin kızım.
Hoş bulduk öğretmenim.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hangi sınıfa gidiyorsun?
Dörde.
Dört şubesi ne? Adı ne?
Dört A.
Okulun adı ne?
Kurtuluş İmam Hatip Ortaokulu.
İlk okulumuzun adı.
İlkokulumuzun adı İstiklal İlkokulu.
Evet. Hatice kızım büyüyünce ne olmak istersin?
Doktor.
Derslerin nasıl?
İyi.
İnşallah. Öbür sene ne yapmayı düşünüyorsun?
Öbür sene. Onu daha <laughs> kurmadım öğretmenim.
Evet. En e, sevdiğin ders?
En sevdiğim ders matematik.
En iyi anlaştığın arkadaşın?
En iyi anlaştığım arkadaşım Zehra.
Evet. E, bu sene nasıl geçti okul? Korona falan vardı.
Kötü geçti.
Niçin kızım?
Öğretmenim, şimdi okullar bir açılıp bir kapanıyor. O yüzden pi, pi, işte iyi olmuyor.
Ya doğru düzgün bir şey öğrenemedik değil mi?
Evet. Evet.
Hayırlısı olsun kızım. İnşallah öbür sene iyi geçer. Hatice kendine iyi bak kızım. Bir, e, bir şey söylemek ister misin bizlere?
Hayır.
Hadi kendine iyi bak. Görüşürüz inşallah.
Görüşürüz.
Sana ortaokulda başarılar diliyorum.
Teşekkürler.